Evet.
Ama tencereler şahane Mursel.
Tencere şeyleri aldık.
Sade alırım, sade alırım, hep alırım.
Evet, tencere tavaları göster şimdi.
Bakayım.
Evet, tencere tavaları
Ağır ama.
ağır diyor. Aç bakalım daha neler var. Göster.
Tencereleri aldım. Bakayım. Bunları kullanacağım. O bu tencereleri anneme vereceğim.
Hangi tencereni?
O billerini.
Niye vereceksin annene?
Anneme vereceğim.
Bana, annem bana mı çalışır?
Bakın.
Allah Allah. Bana ne annenden senin?
İşte ya.
Annesine verecek.
Bakayım buna. Baksana.
Of of.
Marka tencere.
Hey hey.
Versene o billerini de.
Dur bakayım.
Bu eti şeye koysana.
Ya işin bittiği zaman yaparsın. Beni kaldırma tamam. Tava aldı, onu aldı, şunu aldı, her şeyi aldı.
Buz aldım. Meyveleri.
Ha, her şeyi aldık. Bizde yok yok. Allah'a şükür her şeyimiz var. Düşmanlarıma nispet.
Baksana ona. Deme öyle lan.
Haydi.
Bizim düşmanımız mı var?
Evet, benim düşmanlarım var. <laughs> Ya Allah'a şükür. Sevmediğiniz adam yardım yapıyor herkese.
Ama çok ağırlar lan.
Bak çok ağırlar. Tencerelere bak bak. Bakın bakın. Neyse. Bir tane daha bir şey göstereceğiz. Ne almış?
Bu da pilav tenceresi. Çok ağırlar. Tencereler çok ağır ağır.
Çok ağırmış diyor.
Çünkü bu kapaklar, niye bunları böyle aldım biliyor musun? Hani yere düşer de kırılmasın diye, anladın mı?
Hmm, kırım.
Böyle sistem aldım bunları. Baksana.
Ya. Eee. İşte.
Hı, beş tane aldım.
Bak görün.
Ondan sonra üç tane de
Düşmanlarıma nispet. Tavalarımı da gö- görsünler.
üç tane de kalın tava aldım. Üç tane.
Hı, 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 hı.
Oo. Çok ağır.
Bak.
Kafa yarılır. Baksana.
Hı. Kavga yapılırken iyi yarar.
Bir de böyle.
Evet güzel.
Üç tane de böyle aldım.
Aa, her şeyimiz var bizim. Şükür olsun. Hı.
Ama
Kapatıyoruz. Hadi güle güle.
bir de şey aldım. Migresin takımları aldım.
Migresi takımı da almış. Tamam bak. Migresimizi de migresim.
Evet.
Taştan.
Bunları kendi odama aldım.
Bunları kendi odamıza almış.
Birini Emre'ye aldıydım.
Birini Emre'ye almış.
Bunlar lastikli herhalde, değil mi? Lastikli bunlar.
Çiğdem. Tamam, görüşürüz. Şeylerinizi bekliyoruz.
Yorumlarınızı.
Yorumlarınızı. Tamam.
Bir dakika.